Evet, az önce paylaştık. Chicago'daki saldırının ardından saldırganın profilini konuşuyor Amerikan medyası demiştik. Ali Çınar detayları bize paylaşacaktı. Ali Çınar, sendeyiz, dinliyoruz şimdi.
Evet Mehmet Akif, saldırgan 22 yaşında ve bu bölgeden Chicago'ya 30 dakika uzaklıkta Highland Park'ta gerçekleştirmişti. Ve bu şehirde yaşayan, hatta babası bu şehrin belediye başkanlığına aday olmuş bir kişi. O nedenle bilinen bir ailenin oğlu diyebiliriz. Şu anda tabii tutuklandı. Güncelleme de var. 6 ölü demiştik. Sen de yayında söyledin. Yaralı sayısı da 38'e çıktı. Şimdi bu saldırganın profiline baktığımızda rapçi ve YouTube'da birçok video ve animasyon kullanarak postlarını görüyoruz. Bilhassa şiddet, kan, farklı farklı hikayeleri, konuları alarak ciddi şekilde manipüle etmiş bir şekilde görüyoruz. Hatta birkaçını örnek vermek istersem YouTube hesabında silahlı saldırgan var ve bu silahlı saldırgan polis tarafından öldürülüyor ve bunu bir animasyon olarak ortaya koymuş. Diğer bir animasyonda bir çubuk figürü var. Bu çubuk figürü ile kendi kanıyla, yani kan havuzuna çevrilmiş bir animasyon var. Yani farklı farklı şiddet içeren kanlı bir rap şarkıcısından bahsediyoruz. Aynı şekilde mesela okul saldırısından örnek vermiş. Okul saldırılarıyla ilgili de bir animasyon koyarak yine saldırılarla ilgili bazı postlarını, videolarını görüyoruz. Tabii şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nde sosyal medya şirketleri de tekrar sorgulanmaya başladı. Aynı şekilde bu saldırganın kişisel ve ruhsal bozukluğu da olduğu söyleniyor. Peki neden yalnız bırakıldı? Neden aile ilgilenmedi? Ve Trump yanlısı, bunu da belirtmekte fayda var. Trump'ın birçok mitingine katılmış, hatta Trump bayraklarıyla da sokaklarda resimleri olan bir insan ama anladığımız kişisel, zihinsel, mental olarak bozuklukları var ve bunu da sosyal medya hesaplarında kanlı saldırılarla, animasyonlarla ortaya koymuş birisi ve genele baktığımızda da 100 bin dolar, senin de söylediğin gibi aylık 100 bin dolar videolardan kazancı var, koyduğu şarkılardan ve şu anda da tabii gözaltında yaklaşık 48 saat içinde de.
Var mı sorgusundan sızan, ifadesinden sızan bir bilgi neden yaptığını?
Şimdilik yok, çok gizli tutuluyor ama 48 saat içinde hakim karşısına çıkacak. Bu tarzda toplu saldırılarda Mehmet Akif bilhassa içe dönük, içe kapanık, ailesinden uzak, psikolojik, zihinsel sorunları olan kişileri görüyoruz. Bu saldırganda açıkçası kimseyle konuşmayan, antisosyal birisi olduğu biliniyor. Zaten baktığınızda açıkçası psikolojik olarak da sorunları olduğu görülüyor. Dediğim gibi şehrin bir üyesi, babası şehrin belediye başkanı adaylığını yapmış. Ama tabii ne motivasyonla, neden yaptığıyla ilgili bir açıklama yok. Bu hafta içinde onu öğreneceğiz. Ayrıca şehrin belediye başkanı saldırganın yasal yollardan silahı aldığını açıkladı. Yani silah konusunda da ne kadar Amerika'daki eyaletlerin gevşek olduğunu, isteyen markete giderek silah alabilecek bir yasadan bahsediyoruz ve bunun sonuçlarını da Amerika Birleşik Devletleri çekiyor. Ama dün akşamdan beri bilhassa Amerikan kamuoyunda sosyal medya şirketlerinin ciddi şekilde sorgulandığı, bu saldırganın koyduğu kanlı saldırı animasyonlarını neden bu sosyal medya şirketlerinin polise veya FBI'ye bildirmediğiyle ilgili de birçok tartışma var.
Bir manası olur mu?
Daha önceden de yaşanmıştı.
Böyle bir sürü sosyal medya hesabı vardır zaten. Bir sürü böyle paylaşan genç vardır. Ortada bir suç işlemeden önce mesela bu paylaşımlar Amerika'da bir yasal olarak bir problem midir? Yani bulsalar, bildirseler ne olacak?
Yani en azından polisin bir gözetiminde ne oluyor, ne bitiyor diye en azından bir tespit yapılabilir. Çünkü önceki toplu saldırılara baktığımızda buna benzer yine sosyal medyadan mesaj vererek toplu katliamlar yapan Amerikalılar oldu. O nedenle bu konuda ciddi bir zafiyet var. Başkan Biden 2 hafta önce partiler üstü bir silah reformu geçirerek eyaletlere 750 milyon dolarlık bir katkı yapacağını söyledi. Bu katkının içinde de bu tarzda psikolojik, zihinsel, mental sorunları olanlara destek verilmesiyle ilgili paketin içinde. Ama ben açıkçası Mehmet Akif bu saldırının ne son olacağını beklemiyorum. Açıkçası bu tarzda saldırıları maalesef göreceğiz. Bu Amerika'da kanayan bir yara ve bu tarzda saldırılarda durdurulamıyor. Yine Beyaz Saray'dan Başkan Biden şok edici, çok üzgünüm mesajları dışında pek bir şey yok. Ve şu anda da soruşturma devam ediyor. Dediğim gibi 38 yaralı, 6 can kaybı, büyük bir şok var kentte ve Amerika'da da hala tartışılmaya devam ediliyor.
Peki Ali Çınar, teşekkür ediyoruz. Evet, Amerika'da çokça defa aslında paylaştığımız bir mesele bu. Gerçekten ilginç de, yani düşünün işte hiçbir sebebi yok, hiçbir anlamı yok. Gidiyorsunuz, hiç tanımadığınız, bilmediğiniz bir husumetle yaşamamışsınız, geliyorsunuz işte insanları orada katlediyorsunuz. Enteresan bir durum ve Amerika'da sıklıkla karşılaşılan bir durum.